Merhaba arkadaşlar. Bugün bu sefer abone olun demeyeceğim. Ama olun. Ve yarın YouTube başlıyor. Video gelmesi başlıyor ve yaz tatili başladığında daha çok video gelecek. Bir günde 3 video, 2 video gelecek arkadaşlar. Bundan emin olun. Bir sabah vlogu gelecek ve akşam. Bundan sonra belki 24 saat videoları da çekebileceğim. Onu da nerede? Tek odamda yapacağım. Zaten odamda şey yapıyorum. Dedem çağırdığında video falan çekiyorum derim. İşte o yüzden yarın da 24 saat çekebilirim. Babam burada aslında yarından. Öyle arkadaşlar. Ve sizin canlı ders var mı? Benim 13.00 13.10'da dersim var. Canlı dersim. Sizin var mı arkadaşlar? Yani 1.10'da 1.10'da 1'e 10 geçe diyelim. Küçük kardeşlerimiz de var çünkü. Var mı arkadaşlar? Varsa yorumlara yazın. Ama bazılarının 10'da falan var olabilir. 8'de olabilir yani. Yani Çanköylülerin 8'de okula gidiyorlar. Çünkü onlarda korona yok bir ülkede, o yüzden de yani şanslılar. Öğretmenleriyle karşılaşabilip her yere gezebiliyorlar, oynayabiliyorlar, tozabiliyorlar. Öyle. Yani biz de hamama gidebiliyorlar. Başka yerlere taşınanlara yazık yani. Oralarda korona var. Geri, geri gidemez yani. Oradan gelince bir şey olmaz. Ama geri gidince o virüs salabilir. Öyle bir şey. Yani virüsle olup da bir yere gidersem şey olabilir. Ne diyeyim işte, üstündeki korona sokağa atlayabilir. Oradan da bir sürü insan geçiyor. Onlara atlayabilir. Sonra çoğalabilir böyle. Öyle arkadaşlar. Yani birinden birine bulaştırıp orada da korona çok olabilir. Diyorum yani. Haberiniz olsun. Neyse, bay bay.